Bugün ülkemizin başkentinde, Cumhuriyet'in tam kalbinde, bundan doksan sekiz yıl önce kurulan değerli Cumhuriyetimizin yapı taşlarının atıldığı Gazi Meclisi'nin önündeyiz. Bir yandan çalınan marşlar, diğer yandan dalgalanan bayraklar ruhumuzu şenlendirirken yurdun dört bir yanından gelen değerli yurttaşlarla beraber burada buluştuk. Çok anlamlı bir yerdeyiz, çok büyülü bir atmosferin içerisindeyiz. Bir yandan marşlar çalınıyor, bir yandan bayraklar dalgalanıyor ve biz büyük bir sevinçle burada buluştuk. Siz bu anlamlı günde ne düşünürsünüz?
İnanın ben konuşamayacağım. O kadar zor ki bugün konuşmak. Atatürk'ün yaptıklarını anlayamadık, anlayamıyoruz. Neden? Bizler Atatürk'e çok şey borçluyuz. Aldığımız nefeste onun eli var, onun katkısı var. Ne yazık ki yurt dışında birçok ülkede Atatürk'ün adına anıtlar yapılıyor. Ben dünyanın birçok ülkesini gezdim. Her ülkede, her başkentte Mustafa Kemal Bulvarı var. Mustafa Kemal Caddesi var. Küba'da bir tek yabancı devlet adamının heykeli var, Mustafa Kemal Atatürk. Macaristan'a gittim, Mustafa Kemal Caddesi'ni gördüm. O kadar seviniyoruz ki onun adını duyduğumuz zaman. Ama yabancılar keşke Mustafa Kemal yanımızda olsa da ona akıl danışsak derken bizim insanlarımız ne yazık ki kulakları tıkanıyor, sessiz kalıyorlar, hiçbir şey söyleyemiyorlar. Neden?
Diyelim özene özene geldik buraya. Göreceğiz, her yerini öğreneceğiz diye. Gördük şükür. Şimdi gideriz bir de Aslanlı yolda dolaşacağız. Ondan sonra gideceğiz herhalde.
Siz ne söylemek istersiniz?
Ne diyebilirim ki? Her şey çok mükemmel yani mükemmelmiş. Çok mutluyuz.
Cumhuriyetimizi kurduk. doksan sekiz yıl geçti üzerinden. Mutluyuz. Daha e, nice güzel günlere geçmemizi Mevla'dan dilerim.
Teşekkür ederiz. Siz ne söylemek istersiniz?
Allah, ben çok şey söylemek isterim ama Çok şey söylemek isterim. Yani Türkiye çok bozuldu. Eskisi gibi değil. Bu başbakan geldi. Nalet olsun kendisine. Nalet olsun. Ekmek bulamıyoruz yemeye. Hadi ben bir kişiyim. Alıyorum, yiyorum. Ama bir de çoluğu çocuğu olanlar ne yapsın? Allah yattığı yer nur olsun. Cennet mekanı olsun. Oldu kızım, sağ ol. Çok konuşmak isterim ama işte.
Teşekkürler.
Tamam yavrum, tamam.
E, baktığınız zaman bu e, şeyin, e, bu bina aslında e, çok yokluklardan kurulmuş bir cumhuriyetin şeyidir, hani mucizesidir. Ve ebediyen hani e, var olacağımızın ispatıdır. Hani Türkler burada Anadolu'da yaşıyorlar ve her zaman yaşamaya devam edecekler. Bu binada bunun en büyük örneklerinden biridir bana göre.
Çok mutluyuz. Nice nice doksan doksan sekiz yıllara inşallah bir doksan sekiz yıl daha böyle devam eder. Çok mutluyuz. İyi ki çok şükür böyle bir kurucumuz var. Çok mutluyuz.
Buranın atmosferini nasıl buldunuz gerçekten?
Duygusal bir an işlettik böyle, çok mutlu olduk. Özellikle birinci bir meclisteki o duygu, ambiyans bizi çok etkiledi. Yani gözlerim doldu açıkçası. Çok şükür iyi ki böyle bir meclisimiz var.
Seviyorum. Atatürk'ü çok seviyorum.
Nereden geldiniz efendim buraya? Ankaralı mısınız?
Hayır, Hataylıyız. Hatay Samandağlıyız. Size bekleriz. Misafirimiz.
Bizden ta Samandağ Hatay'dan buraya kadar geldik.
Sevgimizden dolayı oradan buraya turla geldik.
Oğlumla geldik beraber kutlamaya. Dün okullarda kutladık, bugün de buradayız. Coşku ve sevgiyle kutluyoruz doksan sekizinci yıl dönümümüzü.
Merhabalar, bugün Cumhuriyet'in doksan sekizinci yıl dönümünü coşkuyla kutluyoruz ve Gazi Meclisimizin önündeyiz. Sen ne düşünürsün bu anlamlı gün için? Cumhuriyet senin için ne anlam ifade ediyor?
Ee, şey Atatürk e, bu milleti çok zor e, savaşlarla kurtardı. E, tabii ki de e, bu millet bizim olduğu için Atatürk'e de çok teşekkür ederiz. E, onun e, devrimlerini e, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu kadar.
Peki sence gençler Cumhuriyet'in kıymetini biliyor mu?
Biliyor yani, bilmiyorum ya tam.
En azından sen biliyorsun ki herhalde bugün yirmi dokuz Ekim'de tatil yapıp yatmak yerine burada e, çok özel bir atmosferin içerisindesin, değil mi?
Evet. Biz daha İzmir'den geliyoruz.
Derneğimizi kaldırsana. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar efendim. Öncelikle sizi kısaca tanımak isteriz.
Ben Adem Karcı, Alaşehirler Kültür ve Dayanışma Derneği. Yani derneğimizin amacı Alaşehir'le, biliyorsun Alaşehir üzüm, Türkiye'nin üzüm ihtiyacını karşılayan, dünyaya sesini duyuran bir ilçemiz. Aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nda ev, e, kongrelere ev sahipliği yapan üçüncü ilçemiz yani. Sivas, e, Sivas, Erzurum, Erzincan kongrelerinden sonra dördüncü olarak Alaşehir'de yapılmıştır. Biz de İzmir'de yaşayan kırk sekiz bin Alaşehir olarak, Alaşehir'e Kültür ve Dayanışma Derneği olarak İzmir ve Alaşehir arasında, Manisa arasında bir köprü oluşturduk. Bugün de yirmi sekiz Ekim akşamı elli beş arkadaşımızla beraber Cumhuriyet'in kuruluşunu, kurtuluşunu Ankara'da kutlamaya karar verdik. elli beş arkadaşımızla beraber Alaşehir Kültür ve Dayanışma Derneği Ankara'ya geldi ve Gazi Mustafa Kemal'in birinci meclis, ikinci meclis ve etraf, Etnografya Müzesi'ni gezerek, tamam mı, halkını tanıtmaya çalıştı. Gelen bütün arkadaşlar, ben coşkuyu çok gördüm. Çok mutlu oldum. Karamsarlığa kapılmıyoruz. Muhakkak, tamam, bu işin çözüm yolu muhakkak vardır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından ayrılmayalım. Kurtul, yani kaybolacağız, rotamız şaşırdı, bir kesinlikle bir şey yok. Onun için ben sizleri ve Ankara halkını, buraya gelen bütün Atatürkçü dostlarımızı, kardeşlerimizi, abilerimizi, öğrencilerimizi çok teşekkür ediyorum. Kurtuluşumuz Atatürk'ün ilke ve inkılaplarında.
Anlamlı günde meclisin önündeyiz. Üzerinizde de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi olan bir tişört var.
Bugünü yaşattırdığı için o kadar teşekkür ediyorum ki bilemiyorum ne söylediğimden, heyecandan. Onun için kalktık, İzmir'den geldik. İzmir Karşıyaka'da oturuyorum. Bize böyle bir gençliği, böyle bir cenneti, böyle güzel bir ülke bize bıraktığı için ne kadar teşekkür edeceğimizi bilmiyoruz. Biz de geldik, onun uğrunda böyle coşkuyla kutluyoruz.
Ee, şöyle başlamak istiyorum konuşmama. Öncelikle Atatürk'e saygı, şükran ve minnet borçluyuz. Az önce Anıtkabir'deydik. Büyük bir kalabalık vardı. Bu bizi çok mutlu etti. Şimdi buraya geldik. Tarihi yerlerimizi, Cumhuriyetimizin temellerini geziyoruz. Ee, en çok ilgimi çeken de küçük arkadaşlarımızın çok olmasıydı. Ailelerin bu yönde teşvikleri bizim çok hoşumuza gitti. Atatürk Cumhuriyeti çocuklara ve biz gençlere bıraktı. Ee, bundan dolayı da küçük arkadaşlarımızı ve biz gençleri buralarda görmek beni çok memnun ediyor.
Daha bebek pusetleriyle bile gelen vardı değil mi?
Evet, hepsinin bandanaları falan filan çok hoşuma gitti. Atatürk'ü saygı sevgiyle anıyorum. İyi ki var, iyi ki oldu. Ne mutlu Türk'üm diyene. Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşımın dediklerine ek olarak bir şey söylemem gerekirse, Mustafa Kemal'in, Gazi'nin dediği gibi zaten Cumhuriyet Bayramı bizim en büyük bayramımızdır. Bugün Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılını kutluyoruz. Umarım Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk Türkiye'si bizimle beraber yükselecek tekrar. Bütün umudumuz bu yönde. Gençliğe güvenimiz tam. Biz de genciz. Arkadaşımın dediği gibi hani bebek pusetlerinden e, gazilere kadar gördük. Umarım tekrar Atatürk Türkiye'si yüzüncü yılda bizim omuzlarımıza yükselecek.
Çünkü Cumhuriyet bizim için pek çok şey demek. Öncelikle ülkemiz, milletimiz, ailemiz, babamız, her şeyimiz bizim Cumhuriyet'le alakalı. Ve çok seviyorum. İyi ki de Türkiye'deyim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bugün de doksan sekizinci yılımız. İnşallah daha nice doksan sekizlere e, ulaşmak nasip olur diyorum. Teşekkür ederim.
Duygularımızı kelimelerle anlatmak imkansız. Ee, Ulu Önder Atatürk'ün çizdiği bu yolda hepimiz e, Güzel olarak ilerlemeye devam edeceğiz inşallah. E, nice doksan sekiz yıllara diyorum. Teşekkür ederim.
Siz ne söylemek istersiniz?
Biz tabii ki de e, çok mutluyuz ve yaşasın Cumhuriyet diyoruz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e çok teşekkür ediyoruz. E, onun sayesinde şu an buraya e, gelebiliyoruz. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.